Hastamız 10 yıl önce bir hemoroidektomi olmuş ve muhtemelen Milligan Morgan olmuş. Çok geniş striktürleri var çünkü. Ve yıldız gibi de fissürleri olmuş. Mercedes gibi olmuş yani. Biraz çok dar parmak tuşeyle çok zor yaptığımız bir hasta oldu. Ancak bu kadar yapabildik. O da zorlayarak. Şimdi anoplasti yapacağız. Hepsini beraber halledeceğiz inşallah. Arkadaşlar, bugünkü hastamız hemoroidektomi ameliyatı olmuş 10 yıl kadar önce ve ameliyattan itibaren tamamen eziyetli bir hayat var. Tabii makatı daralmış, çok geniş Milligan Morgan dediğimiz teknikte hemoroidi çıkartıp orayı olduğu gibi bırakıyorsunuz. Çok geniş boşluklar olduğu için kötü iyileşmiş ve kötü iyileşmeyle birlikte de tabii striktürler ve çatlaklar oluşmuş. Mercedes tarzı bir Mercedes amblemini andıran bir tarzda 3 tane çatlağı var ve asimetrik tabii çatlaklar. Öyle olduğu için de biraz zor oldu tabii ama sonuçta hallettik. Makatında kasını biraz gevşettik ve hasta şu anda iyi inşallah.